Arkadaşlar merhaba. Ee, ekran geldi mi şu anda bilmiyorum ama çekilişimizi yapacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Ee, telefondan bir kontrol edeyim. Canlı yayında şu anda ekranı görüyor musunuz? Onu bir kontrol edeyim. Ekran gözükmüyor. Ekran gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Şimdi onu bir kontrol edeyim. Ekran paylaşım yapmıştım. Ekran gözüküyor herhalde. Aynen, telefondan girdim, gözüküyor. Şimdi burada sayfamızdaki gönderiyi, <clears throat> sayfamızdaki şu gönderimizi aldık. Gönderimize yaklaşık bin yorum gelmiş. E, katılımcı var. Oradan e, şurada göstereyim. Bir kişi kazansın. İki tane yedek talihli olsun. E, etiket sayısı iki. Ne kadar farklı etiket o kadar bol şans e, demişiz. Buraya zaten U R L'yi kopyaladım. Burada linki var. Yorumları getir diyoruz. Oradan o bin yorumu şu anda çekiyor uygulama. Söz vermiştik yirmi birinde bu çekiliş yapılacaktı. Çekilişi de yirmi birinde inşallah yapıyoruz. Yorumlar şu anda geliyor. Biraz bekleyelim. Tahmini yirmi saniye içinde tamamlanacak dedi. Aynen, çekilişin e, fotoğrafı geldi. Toplam beğeni yetmiş altı, işte bin yorum. Şurada yirmi saniye sayacakmış. Bir tane kazanan, iki tane yedek talihli, iki tane etiket. Ne kadar farklı etiket o kadar şans. Ee, Instagram bizim paylaşım linkimiz, postun U R L'si. Hayırlı uğurlu olsun. Sabah saatlerini çekiyorum zaten çekilişi. Saat beş buçuk falan. Ee, bu canlı yayını da koyarım. YouTube'a da koyarım. İnşallah Instagram'a atarım. Instagram'a da koyarım. Daha fazla bekletmeyelim. Çekilişi başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
on saniye, on bir saniye. Bunu da görüyorsunuz zaten. Ee, sıfır bir H S G sıfır bir diye birisine çıktı kazanan. Ee, yedek talihliler kırk altı Mustafa sıfır altı. Ee, Karaoğlu, o Mikail, Mikail ikinci yedek. Ah be Mikail, kıl payı kaçırdın. Ee, bizim beraber video çektiğimiz bir kardeşimiz, Mustafa'nın kardeşi. Ee, ikinci yedek Mikail, birincisi, e, kırk altı Mustafa sıfır altı diye birisi. Bir arkadaşımız, bir takipçimiz. Ee, tanımıyorum sıfır bir H S G sıfır bir diye bir takipçiye çıktı. Adanalı galiba. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Ee, canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın dediğim gibi koyacağım. Ee, sabah şu an beş buçuk. Çekilişi söz verdiğimiz gibi, e, yirmi birinde yapacağız demiştik. Yaptık. Kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Ee, takipte kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.